Anayasa konusunda niye Türkiye'ye bu kadar çok bakıyoruz şu günlerde? Çünkü belli ki iktidar bir fırsat kolluyor, değil mi Sayın Bakanım? 12 Eylül'ün yıl dönümünde de yine bir sivil anayasa çıkışı yaptı Erdoğan.
Aynen öyle.
Ve bugün daha yeni Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un açıklamaları var. Erdoğan'ın anayasayı yamalı bohça gibi gördüğünü ifade ediyor. Yeni bir anayasaya ihtiyaç olduğunu söylüyor. Mesela nafaka konusunun, işte kadınlara tazminat konusunun, bu tarz meselelerin, yani boşanmadaki o tazminat konusunun devreye alınacağını, sokulacağını ifade ediliyor. Ama bir oyun mu dönüyor acaba? İşte biz hep şunu soruyorduk. LGBT soslu tabiri caizse, işte yine başörtüsü maddeli, belki 50+1'in de kaldırılacağı, belki sınırsız Cumhurbaşkanlığı hakkı gibi bir yoruma bile varılabilecek bir anayasa düzenlemesi mi geliyor diye ve temcit pilavı usulü sürekli önümüze sürülüyor diye yorumluyoruz. Bilmiyorum, katılır mısınız ve bizi neler bekliyor bu anayasa değişikliğinde? Ne tarz oyunlar olabilir Sayın Bakanım?
Yeni bir anayasa yapılabilir mi? Yeni bir anayasa yapılamaz. Yani bugünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi yeni bir anayasa yapamaz.
Yapılamaz.
Neden yapamaz? Anayasada sadece anayasanın nasıl değiştirileceğine ilişkin hükümler vardır. Ama anayasada yeni bir anayasanın nasıl yapılacağına ilişkin bir hüküm yoktur. 175. madde değişikliğin nasıl olacağını yazıyor. İşte meclisin 1/3'ünün önerisiyle, 5'te 3'ünün kabulüyle, referandumla diye sayıyor. Peki yasama organının görevleri arasında anayasa yapmak var mı? Anayasayı açıyoruz, yok.
Yok.
Ama anayasanın <laughs> 6. maddesi şöyle diyor. Hiç kimse kaynağını anayasadan almayan bir yetkiyi kullanamaz. Şimdi anayasa bu yetkiyi vermiyorsa, yani yeni bir anayasa yapma yetkisi vermiyorsa, anayasadan alınmayan bir yetkiyi nasıl kullanacaksınız?
Nasıl kullanacaklar?
Kullandığınız takdirde anayasayı ilga etmiş olursunuz. Eski deyimle anayasayı ilga sözü geçerdi, yani anayasaya aykırı davranmış ve saldırmış olursunuz.
Delmiş olursunuz.
Bir başka neden, <clears throat> seçilen milletvekilleri yemin ederken anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma derler. <clears throat> Ayrılmayacağıma namusum ve şerefimin üzerine yemin ederim. Şimdi anayasaya sadakatten ayrılmayacağının yeminini yapanlar, eğer yeni bir anayasa yapmaya kalkarlarsa bu sadakat yemini biter ve milletvekillikleri düşer.
Üçüncüsü, neden yapamaz? Yeni anayasaları ancak üç halde yapabilirsiniz. Ya yeni bir devlet kurulurken, nitekim 1924 Anayasası öyle yapılmıştır. Ya bir darbe ya da devrim yapılmışken. Yani 27 Mayıs sonrası 61 Anayasası da buna dayanarak yapılmıştır. 82 Anayasası da buna dayanarak yapılmıştır. Şimdi ortada darbe yok.
Yok. Yeni bir devlet yok.
Ortada devrim yok. Ortada yeni bir devlet yok. Ya da var da hazırlanıyor da bizden mi saklanıyor, bizim mi haberimiz yok.
Bizim mi haberimiz yok?
Dolayısıyla ancak o hallerde kurucu meclisler anayasa yapabilir. Onun dışında anayasa yapma yetkisi yoktur. Yaparlarsa suç işlemiş olurlar. Çok açık da bir suçtur bu. Şimdi bunu neden buna rağmen ortaya getiriyorlar? Mutlaka Adalet ve Kalkınma Partisi'nin de hukukçuları, anayasa hukukçuları vardır ya da onlara soruyorlardır. Bunu onların bilmemesi mümkün değil. Çünkü çok açık anayasa hukuku profesörleri bugün Ümit Kocasakal Sözcü gazetesinde Sayın Ruhat Mengi'nin röportajında da uzun uzun benim bu söylediklerimi anlatıyor. Burada hani ne derler, sıtmayı görüp ölümü
Ölümü gösterip sıtmaya razı
Ölümü gösterip
gösterip sıtmaya
etmek.
sıtmaya razı etmek.
razı olmak. Böyle bir yeni anayasayla başlayıp baktılar ki olmuyor. Acaba anayasa değişikliğine gidebilir miyiz? Bazı maddelerde. Kaldırılması teklif dahi edilemeyen maddelerle uğraşabilir miyiz? İlk 4 maddeyle. Ve bu arada Türkiye'yi bunlarla meşgul ederken ekonomideki her tür hayat pahalılığını, erişilmez fiyatları, geçim derdini, bunların konuşulmasının üstünü örtebilir miyiz?
Tabii onlar konuşulmayacak.
Bir başka neden de bu. Ama unutmayalım, her zaman biz şunu söylüyoruz, anayasaya saygı duymayanlarla anayasa yapılmaz.